To have one hour and then we came to hotel.
Dünyanın dikkati bugünlerde İran'ın üzerinde. Yıllardır süren gerilim anlaşmayla noktalandı. İran nükleer faaliyetlerini altı ay süreyle donduracak. Buna karşın Batı ülkeleri de İran'a yönelik ambargoyu gevşetecek. İsrail dışında bu anlaşma birçok ülke tarafından olumlu karşılandı. Peki bu anlaşma Orta Doğu'ya nasıl yansır? Bölgesel denklemler nasıl etkilenir? Ankara Strateji Enstitüsü'nden Doçent Doktor Mehmet Akif Okur'la konuşacağız. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Şimdi Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu İran'a gitti dedik az önceki haberimizde. Yarın İran Cumhurbaşkanı Hasan Ruhani ile görüşecek. Ziyaret Cenevre'de varılan nükleer uzlaşmanın ardından yapılması nedeniyle de dikkat çekiyor diye ekledik. Şu günlerde tıpkı Irak merkezi yönetimiyle olduğu gibi İran'la da ilişkilerin onarılması yolunda bazı adımlar atılıyor görebildiğimiz kadarıyla. Bunlar nasıl sonuç verecek sizce?
E, tabii bunlar önemli adımlar. Türkiye'nin çevresindeki tüm aktörler ve ülkelerle e, olan ilişkilerini düzeltmesi gerçekten önemli. Ancak nükleer müzakerelerin e, geldiği aşama itibariyle bakıldığında Türk dış politikasını çok yakından ilgilendiren bir konuda e, bu e, müzakere sürecinin ve sonuçlarının e, Türkiye'yi etkileyeceğini görüyoruz. Bu da Suriye meselesi. E, temelde üç bakımdan e, Türkiye'nin Suriye'deki pozisyonuna e, karşı etkiler doğurabilecek bir süreç işliyor İran'la Amerika Birleşik Devletleri arasında. Önce bu müzakerenin yapılış biçimine e, kısaca değinmek istiyorum. Çünkü e, geçmişte, yakın geçmişte Suriye'de gerçekleşen bazı olaylarla ilgili kolay anlam veremediğimiz bir kısım gelişmelerin arkasında ya da o gelişmelere katkıda bulunan bir süreç olduğu anlaşılıyor. Şöyle ki Amerika Birleşik Devletleri ile İran arasındaki bu görüşmelerin Şubat ayı sonlarından itibaren başladığına dair bilgiler sızmaya başladı. Mart ayında Umman'da Amerika Birleşik Devletleri heyeti ile İranlı heyet bir araya gelmiş ve teknik görüşmeler yapılmış. Yani Ahmedinejad henüz İran'da iktidardayken bu nükleer meseleyle ilgili olarak iki ülke arasında bir diplomasi trafiği bulunduğu söyleniyor. Beyaz Saray kaynakları bugün New York Times'a bunu doğruladılar. Bunun bir anlamı var. Mart ayı Suriye'deki gelişmeler bakımından kritik. E, rejimin kimyasal silah kullandığıyla ilgili iddialar Mart ayından itibaren gün yüzüne çıkmaya başladı. on üç Mart bu iddiaların ilk önemli e, tarihlerinden bir tanesi ve biz ondan sonra hep Amerika Birleşik Devletleri'nin Suriye krizine daha yoğun biçimde müdahale edeceğini bekledik. Çünkü Başkan Obama kimyasal silahları bir kırmızı çizgi olarak belirtmişti. Ancak bir türlü beklenen müdahale gerçekleşmedi. yirmi bir Ağustos katliamına gelindi. Onun ardından yaşananlar da henüz Hafızalarda taze. Şimdi şu soru tabii gündeme geliyor. Acaba Obama, Beyaz Saray Amerikan yönetimi İran'la masada olduğu için Suriye'deki gelişmelere e, kırmızı çizgilerinin ihlal edilmesi pahasına e, müdahale etmekten çekindi mi? Önümüzdeki dönemde bu sorunun üzerinde durulacağını ve bunun tartışılacağını düşünüyorum. E, Çünkü temel stratejik hedef olarak İran'la anlaşmayı ve nükleer anlaşmayı ufkuna yerleştirmişse Beyaz Saray yönetimi, e, Suriye'de daha tali bir konu olarak gördüğü Suriye'de İran'la çatışmaya girmek istememiş olabilir. Bu da Türkiye'nin yakın dönemde en çok başını ağrıtan Suriye meselesiyle ilgili olarak daha henüz imza atılmadan bile bu sürecin e, önemli bir rol oynadığı anlamına geliyor. Geleceğe dönük olarak da bir şeyler söylüyor bu. O da şu: Obama bu anlaşmayı yapana kadar, yani İran'la nükleer müzakereleri bu aşamaya getirip imzayı atana kadar içeride birçok çevreyi karşısına aldı. Ee, çok önemli ve güçlü çevreler bunlar. Siyaseten kendi kredisini bir anlamda anlaşmanın arkasına koydu. O yüzden önümüzdeki altı ay boyunca bu mekanizmanın işlemesine çok büyük bir önem verecek ve bizim önümüzde de bir Cenevre süreci var Ocak ayında. Ee, bunun anlamı İran'ın o masada e, biraz daha güçlü bir biçimde oturacağı ve yine Suriye meselesi yüzünden İran üzerinde baskı uygulayacak bir kısım adımların Amerika'dan gelmeyeceğini varsayabiliriz. Bu da tabii Türkiye'nin aleyhinde olacak olan bir gelişme önümüzdeki dönemde Suriye ile bağlantılı. Bir başka önemli nokta da şu: Beşar Esed rejiminin arkasında biz İran'ın olduğunu biliyoruz. İran aktif bir biçimde bulunuyor. Yani e, maaşları ödüyor, finansal yardım yapıyor. İran üzerindeki e, yaptırımların gevşemesi ve İran'ın ilave finansal kaynaklara erişmesi e, bu süreci daha da uzatacaktır. Yani e, Suriye'deki ısrarının arkasında yakın vadede daha yeni e, finansal imkanlara kavuştuğu için daha güçlü biçimde durabilecek bir İran'ın var olabileceğini varsayabiliriz. Temelde Türkiye'yi yakından ilgilendiren en acil sorun olan Suriye meselesi üzerinde e, Türkiye'ye yönelik ben negatif bir etkisi olacağını düşünüyorum atılmış olan bu imzanın. Onun dışında tabii bölge dengeleri üzerinde e, çok ciddi etkileri olması muhtemel.
Şimdi orada e, orada kısa kısa Sayın Okur, kısa kısa soru cevap gidelim lütfen.
Tabii.
Çünkü e, bu söyledikleriniz aklıma başka soruları da getiriyor.
Tabii.
Mesela şimdi e, bölgede kartlar yeniden karılırken Ahmedinejad yerine Ruhani'nin gelmesi tesadüf değil yorumları yapılıyor.
Tabii.
Az önce sizin söylediğiniz gerekçelerle.
Değil.
Anlaşmaya tarihi hata diyen İsrail'de, yani Netanyahu'dan, başbakandan bahsediyoruz. Bu yönetimde yakında değişebilir sırf bu yüzden diyenler var. Birileri de diyor ki İsrail Obama'nın kalemini kırdı. Obama da kırık kalemle İsrail'in üstünü çizmeye çalışıyor. Çok uzun sürmez. Ne dersiniz?
Evet.
Nasıl yorumlamak lazım?
Şimdi şöyle, eğer baştan başlarsak bu gelişmeler gerçekten Ruhani ve ekibinin özellikle müzakere için getirildiğini gösteriyor. Çünkü bu isimlerin bir tarihi var. Ruhani Hatemi yönetiminde baş müzakereciydi. Cevat Zarif de yine nükleer müzakerelerin yapıldığı heyetin içerisindeydi. iki bin birde Afganistan'da Taliban gönderildikten sonra yeni yönetim kurulurken yapılan müzakerelerde Cevat Zarif yine kilit isimlerden biriydi. Biz yine iki bin üç iki bin beş arasında Avrupa üçlüsüyle İran arasında müzakerelerin yapıldığını ve aslında bugünküne yakın bir teklifin yine Ruhani ve Cevat Zarif ikilisi tarafından sunulduğunu biliyoruz. O dönemde George Bush yönetimi henüz Irak'ta isyan da başlamadığı için e, İran'da bir rejim değişiminin mümkün olduğunu düşünüyorlardı ve teklifi reddetmişlerdi. Şimdi bu arka kapı diplomasinin ardından, yani Ahmedinejad döneminde yürüyen diplomasinin ardından Hamaney'in ülke içerisindeki şartlara da bakarak bir müzakereyi arzu ettiğini ve Ruhani ve ekibini seçimlerde ön plana çıkardığını anlıyoruz. Nitekim bu süreçte tutmuş vaziyette. Şimdi önümüzdeki altı ay Amerikan başkentinde çok ciddi bir güç mücadelesine şahitlik edecek. Sizin de bahsettiğiniz gibi Obama'ya yönelik olarak Amerikan sisteminin içerisinde var olan bir köklü muhalefet dalgası muhtemelen izleyeceğiz. Fakat burada şunu da unutmamak lazım. İsrail de kendi içerisinde bir bütün değil. Yani Netanyahu'nun keskin çıkışlarından farklı düşünen ve konuşanlar da var.
Evet, Cumhurbaşkanı Şimon Peres bile başka bir ifade kullandı.
İsrail Cumhurbaşkanı örneğin Obama'yı destekledi. Evet. Yine İsrail askeri istihbaratının içerisinde yapılan açıklamalarda da Obama'nın çizgisine yakın durulduğunu görüyoruz, anlıyoruz. O yüzden önümüzdeki altı ayda pek çok şey olabilir. Başka tabii aktörler de yine devreye girebilir. Yani biz Batı ile anlaşma yapıldı diyoruz ama o masada Rusya da var. Ve e, İran'ın Batı sistemiyle ilişkisizlik durumu Rusya'ya Orta Doğu'da avantaj sağlıyor. Dolayısıyla biz Batı'ya bakarken başka yerlerden süreçle ilgili olumsuz sinyaller almamız da mümkün.
Peki
Önümüzdeki altı ay çok kritik geçecek.
kritik. Peki eğer Cenevre Anlaşması başarılı olursa İran ve Amerika Birleşik Devletleri, dolayısıyla Batı yakınlaşması e, hızlanıp buna bağlı olarak bölgemizdeki güçler dengesinin büyük ölçüde yeniden şekilleneceği üzerinde duralım.
Evet.
Türkiye'nin konumu ne olacak o durumda? Az önce Suriye meselesinden bahsettiniz.
Hı hı. Yani bir hızlı İran ve Amerika Birleşik Devletleri yakınlaşması her aşamada çok kolay olabilecek bir şey değil. Çünkü arada çözülmesi gereken çok sayıda düğüm var. Bir kısım gelişmelerle paralel olarak belki ilerleyecek. Mesela Filistin'le yapılan barış görüşmeleri İsrail'in. Burada bir mesafenin alınması İran'ın pozisyonunu değiştirmesi bakımından da kolaylaştırıcı bir rol oynayacaktır. Ama onun dışında reel politik bakımdan işte Afganistan'da daha önce örneğini gördüğümüz gibi Irak'ta Amerika Birleşik Devletleri çekilirken yine yapılan pazarlıklar gibi e, jeopolitik pazarlıkların daha hızlı olarak gerçekleşebileceğini tahmin edebiliriz. Bu da tabii eğer Türkiye ile İran arasındaki rekabeti, son dönemde yaşadığımız rekabeti göz önünde bulundurursak aslında Türkiye için iyi haber değil. Çünkü İran'ın üzerindeki Batı baskısının kalkması demek daha rahat hareket eden, elindeki kartları daha aktif biçimde kullanan bir İran fotoğrafı çıkaracak karşımıza. Türkiye'nin o yüzden Suriye ve Irak'tan başlayarak tüm bu alanlardaki dış politikasını bu muhtemel gelişmeyi göz önünde bulundurarak gözden geçirmesi gerekiyor.
Peki İran'la anlaşma Obama'nın Orta Doğu üzerinden küresel siyaset oyununu değiştirmek üzere yaptığı ikinci hamle bir yıl içerisinde.
Evet.
İşte kaya gazı üretiminde Amerika'nın bulunduğu yeni teknolojiler sayesinde çok yakında Orta Doğu enerji kaynaklarına ülkem bağımlı olmayacak demişti. Böyle bir açıklama yapmıştı. Enerji fiyatları da ki bugün yorum yapılmış, bundan zor, zarar görecekler yeni savaşlar çıkarmazsa, yani İsrail, Suudi Arabistan düşmeye başlayacak deniyor. Katılır mısınız bu yoruma?
Ee, şöyle yani Obama'nın Orta Doğu vizyonunda bahsettiğiniz gibi e, Orta Doğu'daki profili düşürmek var. İki tane ana bağlantısı var. Biri e, enerji meselesi. Onunla ilgili çok gerçekten köklü adımlar attılar. Hem içeride üretimi arttırdılar hem de tedarik kaynaklarını çeşitlendirdiler. Mesela en çok petrolü şu anda Amerika Birleşik Devletleri Orta Doğu'dan değil Kanada'dan satın alıyor. A B D'nin çok uzun bir müddet işgal altında tuttuğu Irak petrollerinin yarısından çoğu ise Çin'e satılıyor. İkincisi ise İsrail'in güvenliği. İsrail'in güvenliğini İsrail'in arzu etmediği bir biçimde sağlama peşinde Obama. O da sorunları çözmek. Filistin'de o yüzden bir barış anlaşmasının yapılmasını istiyor. Yine İran'la da bir e, yine görüşme menziline girilmesini istiyor. Ayrıca bir başka parametrenin daha altını çizmemiz lazım. Obama Orta Doğu'da şu andaki çatışmayı bir mezhep çatışması olarak görüyor ve e, herhangi bir mezhep çatışmasına taraf olmanın Amerikan çıkarları bakımından çok sorunlu olduğunu e, düşünüyor. Bu yüzden de e, bütünüyle düşman kabul edilmiş bir İran'a karşı Sünni ülkelerle aynı safta bulunmak gibi bir fotoğraf vermeyi de e, arzu etmiyorlar. E, tüm bu parametrelere bakıldığında İran'la atmış olduğu adımdan çok şey beklediklerini görebiliriz. Tabii burada Suudilerin tepkisi, e, İsrail'le yakınlaşma ve yükselen tepkileri söz konusu. Ancak bu Suudi Arabistan'ın da sınırları var. E, yani kendi içeride bir istikrarsızlık beklentisi var. E, ve dış güvenliği çok yoğun biçimde aslında Amerika Birleşik Devletleri'ne bağlı. yetmiş beş bin kişilik küçük bir ordusu var Suudi Arabistan'ın. Bu ordu aslında dışarıdan bir saldırıya karşı değil, daha çok bir iç isyana karşı kurgulanmış, dış güvenliği daha çok Amerikan güvenlik sisteminin bir parçası olarak tasarlanmış olan bir ülke.
Ve bir kısım cevaplar vermeye çalışacaktır. Bunun ilk adımı olarak biz yine Suriye'yi görüyoruz. Suriye'de Suudi Arabistan'a yakın kesimlerin özel bir biçimde örgütlenerek e, savaş sahnesinde sürülmesi çabaları var. Ne kadar başarılı olacaklar önümüzdeki dönemde göreceğiz.
Peki
Onun dışında Rusya'nın kapısını çaldılar. Tıpkı işte Mısır'da olduğu gibi e, Rusya ile de silah anlaşması yapmak istediklerini söylüyorlar. Fakat Obama yönetimi zannediyorum Körfez'e baktığında e, bu o, isyan halinin e, çok kalıcı değil geçici olacağını düşündüğünü tahmin ediyorum.
hesaplarını da ona göre yapıyor.
E, bir, bir birkaç gün içerisinde de belki telafi edici bazı e, adımları da görebiliriz.
Son olarak Sayın Okur, aslında bunun uzun bir cevabı olması lazım ama çok kısaca toparlamak gerekirse e, Amerika'nın İsrail ve Suudi Arabistan gibi iki stratejik e, ortağını bu temel konuda e, birleştirecek kadar kızdıran bu kararı aslında ulusal çıkarları doğrultusunda aldığı açık denildi bugün. Böyle yorumlar vardı, sizin de gözünüze çarpmıştır. Türkiye'nin de bu gelişmeden bazı dersler çıkarması gerekiyor diyorlar e, bu yorumlarda. İlkesiz, ideolojisiz politika tabii ki olmaz, olmamalı ama politikanın sadece ilke ve ideolojiyle yürütülen dış politika yeni konjonktürde Türkiye'ye Orta Doğu ve Doğu Akdeniz'de zemin kaybettirir yorumları yapıldı bugün. Bu teze katılır mısınız?
E, tabii yani e, uluslararası ilişkilerde realizmin ve güç dengesinin e, en e, ciddi örneklerine, nelere kadir olabildiğini gösteren en ciddi örneklere şu anda Orta Doğu'daki gelişmeler üzerinden biz e, yaklaş e, görüyoruz. En somut örnekleri bunlar. O yüzden bu iklimin e, tabii gereklerini yerine getirmek lazım. Aksi takdirde oyunun kaybedenleri e, arasında yer alır Türkiye. İşte İran'ı düşünün. E, ideolojik olarak Amerikan karşıtlığını devlet sisteminin parçası haline getirmiş olan bir ülke İran. Resmi törenlerde atılacak sloganların standardına kadar sinmiş bir anti-Amerikanizm var. Bizdeki en son radar tartışmasını hatırlayın. Malatya'ya radar konulduğu zaman İranlıların yaptıkları eleştirileri. Aynı İran tüm bunları gerçekleştirirken meğer bir taraftan Batı sistemiyle el sıkışabilmek için de kendisine yol arıyormuş. Bu tabii çok önemli şeyler gösteriyor. Türkiye'nin baktığı gibi bölgedeki bir kısım aktörler Türkiye'ye ve olaylara bakmıyorlar. Ayrıca bölgede yaşanan bu iç savaş atmosferi de özellikle değerler alanında çok ciddi bir çürüme yaratmış vaziyette. Türkiye'nin bu gerçekliği görmesi ve buna göre kendisini adapte etmesinde çok büyük yarar var önümüzdeki dönem.
Mehmet Akif Okur, çok çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.